Sayın yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz. Uçağımızda uymanız gereken emniyet kurallarına dikkatinizi çekmek istiyoruz.
Ladies and gentlemen, welcome on board. We would like to give you some safety information about our aircraft.
El bagajlarınızın başüstü dolaplarına yerleştirilmesi gerekmektedir.
You must place your baggage in the overhead bins.
Sayın yolcularımız, lütfen dikkat. Uçuş emniyeti için inişte, kalkışta ve kemer ikaz ışıkları yanarken kaset çalar, disk çalar, D V D, V C D, elektronik oyunlar, radyo ve televizyon alıcıları, taşınabilir bilgisayar, video kameraları, ses kayıt cihazları, elektrikli tıraş makineleri ve benzeri batarya ile çalışan elektronik ve elektrikli aletler kullanılamaz. Uçak içinde tüm uçuş boyunca radyo ve telsiz vericileri, cep telefonları, uzaktan kumandalı oyuncaklar, kablosuz ağ bağlantı cihazları ve elektromanyetik dalga yayan tüm aletlerin kullanılması yasaktır.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The operation of the following items is forbidden during takeoff, landing, and when the seatbelt sign is on. Cassette players, compact disc players, D V Ds, V C Ds, electronic games, radio and T V receivers, portable computers, portable video camera, voice recorders, electric shaver, or similar battery-powered electrical and electronic equipment. The operation of the following items is forbidden during the entire flight. Radio transmitters, mobile phones, walkie-talkies, remote control toys, wireless networking devices, or any other equipment transmitting electromagnetic waves.
Kemerleriniz gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. Emniyetiniz için uçuş boyunca kemerlerinizi bağlı bulundurun.
Your belts are fastened, tightened, and unfastened as shown. For your safety, keep your seatbelts fastened while you are seated.
Bebekli yolcuların kabin ekibi tarafından verilecek bebek kemerini kullanmaları gerekmektedir.
Secure infants with infant belts which will be given by the cabin crew.
Kalkışta ve inişte koltuklarınızı dik, masalarınızı kapalı duruma getiriniz.
For takeoff and landing, the backrest of your seat should be in the upright position and your tray table should be folded.
Tehlike anında uyulması gereken kuralları belirten güvenlik kartlarını önünüzdeki koltuğun cebinde bulacaksınız.
Information for emergencies can be found in the instruction cards located in the seat pocket in front of you.
Kabin basıncında bir değişiklik olursa başınızın üzerindeki kapaklar otomatik olarak açılacak, oksijen maskeleri ortaya çıkacaktır. En yakın maskeyi kendinize doğru çekin. Ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştirin. Çocuklu yolcularımızın önce kendi maskelerini, daha sonra çocuklarının maskelerini takmaları gerekmektedir.
If there is a loss of cabin pressure, oxygen masks will drop down from the unit above your seat. In that case, pull the mask and place it over your mouth and nose. Attend to yourself first before helping your child.
Acil bir inişte yaka ve kravatlarınızı gevşetin, koltuğunuzu dik duruma getirin, masanızı kapatın, üzerinizdeki sivri cisimleri ve ayakkabılarınızı çıkartın. Çarpmaya hazırlıklı olun ikazını duyduğunuzda öne eğilin, kollarınızı dizinizin altında birleştirin.
In case of an emergency, loosen your ties and collars, put your seat upright and close your table. Remove all sharp objects, take off your shoes, and on command, brace for impact, bend down and hold your knees.
Uçağımızda sekiz adet çıkış bulunmaktadır. Tehlike anında çıkış yönünüzü belirleyecek olan ikaz ışıkları koridor boyunca yerde ve çıkış kapılarının üzerinde bulunmaktadır.
Our aircraft has eight emergency exits. These are marked with the word exit. The floor lighting through the aisle directs you to these exits.
Acil inişlerde uçağı kapılarda otomatik şişen slaytlardan kayarak terk ediniz.
In case of an emergency, leave the aircraft by the slide rafts located at the exits, which will automatically inflate.
Can yeleğiniz oturduğunuz koltuğun alt kısmına yerleştirilmiştir. Yeleği başınızdan geçirin. Bantları öndeki bağlantılarına takın ve çekerek belinize göre ayarlayın. Can yeleğinizi uçağı terk ederken şişirin. Alt ucunda görülen kırmızı kolları çekince yelek şişecektir. Şişmezse her iki tarafındaki lastik borulardan üfleyerek yeleğinizi şişirebilirsiniz. Bebekler için can yeleği kabin ekibi tarafından verilecektir.
Your life jacket is located under your seat. Slip the jacket over your head, attach the connections and pull it tight. Just before leaving the aircraft, pull the red straps to inflate the jacket. If necessary, you can use the rubber tubes. Life jackets for infants will be given by the cabin crew.
Suya inişlerde kapılarda bulunan slaytlar bot olarak kullanılır.
In case of an emergency, slides will be used as well.
Uçağımızdaki tuvaletler vakum sistemiyle çalışmakta olup, tuvalet kağıdı dışında yabancı cisimlerin atılması halinde uçuş süresince kullanılamaz duruma gelmektedir.
Do not throw items other than toilet paper into the toilets of the aircraft. The toilets operate on a vacuum system, and foreign objects will block the system, making the toilets unusable for the rest of the flight. Thank you for your attention.
İlginize teşekkür ederiz.
Yeah.
Okay, really, yeah.
Yeah.
That's uh, actually,
Can't wait to
in my opinion.
Yeah.
That's uh,
Yeah, Uh,
yeah, I think, and by the way, I think he will be the next. By the way, everybody calls me yeah, almost
And they had this apartment center brother Detroit.
And I know his brother Yeah.
She was in the American football team.
And what can we call
She was in the theater. Theater.
Yeah, exactly the same. In my opinion, I think smart, but no
She's more like Yeah.
No way I will understand what.
Well, you know, doctors have good handwriting.
No,
Well, I came up when I tried to
I would do it now.
You?
Yeah.
I, I think that.